Ülkemizde yaygın görülen hastalıkların başında geliyor tiroid. Sıcak basıyorsa, kaslarınız ağrıyorsa ve halsizseniz soğuk algınlığı ilacı almadan önce bir hekime başvurun. Aynı şekilde sinirli, isteksiz, tahammülsüz ve iştahsız hissediyorsanız belki de ruhsal bir hastalık yerine tiroid bezi rahatsızlığınız olabilir. Tiroid hastalıklarını dış guatr ve tiroid bezinin çalışmasıyla ilgili olarak iki ana başlıkta ayırdıklarını söyleyen Medtem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Ekrem Dinçtürk bu hastalıkların belirtilerini anlattı.
Şimdi tiroid hastalıklarını iki ana başlıkta ele almak gerekir. Bir, tiroid bezinin büyümesiyle ortaya çıkan, halk arasında dış guatr olarak bilinen grup, bir de tiroid bezinin çalışmasıyla alakalı olan hastalıklar grubu olarak ikiye ayırmalıyız bu tiroid beziyle ilgili hastalıklarımızı. Tiroid bezi ile ilgili hastalıklarda görülen bulgular nelerdir? Halsizlik, yorgunluk, terleme, kabızlık, kilo alma, kilo verme gibi değişiklikler, ciltte kuruluk, çarpıntı, saç dökülmesi, depresyon, bazen aşırı sinirlilik, gerginlik gibi temel klinik sıkıntılara sebebiyet verebilmekte. Bu dış guatr olarak tanımladığımız tiroid bezinin büyümesiyle alakalı olan hastalıklarda ise böyle tiroid bezinde görsel büyüme, ses kısıklığı, nefes almada zorlanma, sırt üstü yatamama gibi çeşitli klinik bulgular verebilmektedir. Hastalarımız genelde kadınlarda ve 40 yaş üstü kadınlarda bu şikayetler daha çok görülmekte. Genel olarak halsizlik, kilo alma, kabızlık, yoğun terleme gibi şikayetlerle hastalarımız başvurur. Bu durumda, bu başvuru durumunda TSH, T4 ve T3 hormonlarına, tahlillerine bakmamız gerekmekte. Eğer ki bunlarda bir bozukluk görürsek tiroid ultrasonu çekerek burada bunu teyit etmek gerekmektedir. Bunların tedavisi aslında diğer hastalıklara göre çok daha kolaydır. Dışarıdan tiroid hormonlarını takviye etmekle bu sıkıntı rahatlıkla çözülebilmektedir.
Tiroid bezinin hızlı çalışmasıyla gerginlik, taşikardi gibi durumların ortaya çıktığını söyleyen iç hastalıkları uzmanı Doktor Dinçtürk, tiroid bezi hastalıklarında erken tanı ve erken tedavi çok önemli diye konuştu.
Tiroid bezinin hızlı çalışması durumunda çarpıntı, sinirlilik, terleme, zayıflama, çok böyle anksiyete durumları, taşikardi gibi durumlar ortaya çıkabilmektedir. Bu durumda da yine tanıyı aynı şekilde koyuyoruz. TSH, T4 ve T3 düzeylerine bakarak tanı konulmakta.
Bunun tedavisinde ise yine ilaçlarımız mevcut. Atom tedavisiyle bir tedavi yöntemimiz var. Bir de cerrahi olarak tedavi yöntemlerimiz var. Kademe kademe hangisi uygunsa hastanın durumuna göre değerlendirilebilmekte. Dış guatr olarak tanımlanan tiroid bezinin büyümesiyle alakalı hastalıklarda ise görsel olarak karşıdan baktığımızda bu bahsettiğim bölgede tek taraflı ya da iki taraflı şişlikler meydana gelebilmekte. Bir diğer dış guatr örneklerimizden biri de tiroid nodülleri. Şimdi bu tiroid nodüllerinin önemi aslında uzun vadede tiroid kanserine dönüşümü bizim için önemli. Tiroid nodülleri tek nodül olarak karşımıza çıkabiliyor. Aynı anda bir sürü nodül şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Bunların hepsini ultrasonla teyit etmekteyiz. Görsel olarak dediğim gibi boyunda şişme, nefes almada daralma gibi şikayetler ortaya çıkabilir. Tiroid bezi vücudumuzun genel olarak tüm metabolizma işlevlerini kontrol eden bir bez olduğu için bunun erken vadede tanısının ve tedavisinin yapılması sağlık açısından gerçekten çok önem arz etmekte. Aynı şekilde hamilelik döneminde de tiroid bezi bozuklukları çok görülmekte ve bu bozukluklar da bebeğin gelişimine, özellikle bebeğin zeka gelişimine çok etki etmekte. Annede tiroid bezi az çalışırsa, yani hipotiroidi olursa bebeğin zeka gelişimi, beyin gelişimi çok direkt etkilenmekte ve bunun tanısı bebek artık ilkokul çağına geldiğinde ancak fark edilebilmekte. O yüzden bir hastamız, bir şahsın, bir kadınımız gebe kaldığında mutlaka tiroid değerlerini kontrol etmek gerekir. Halsizlik, yorgunluk, kilo değişiklikleri, çarpıntı, terleme bozuklukları gibi sıkıntısı olan hastalarımızı hastanemize başvurmalarını ve tiroid açısından değerlendirilmelerini kesinlikle tavsiye ederim.